Buradaki bütün örtüler yırtılmış. Bu nasıl olabilir ki?
Mayura, şimdi bunların yenisini de bulamayız. Sen de biliyorsun ki bayramı kutlamak için pazar yerini kapatıp evlerine gidiyorlar. Ne yapacağız şimdi?
Hayır olamaz Piyush, bu çok önemli. Ne yapacağız? Yarın tören için kızlar gelecek ve bunlar olmadan biz hiçbir şey yapamayız.
İyi ama nereden örtü bulacağız şimdi Mayura?
Bir şeyler yapmalıyız Piyush, bu... Ben hiçbir şey anlayamıyorum.
Bu nasıl oldu böyle?
Bilmiyorum bu...
Konuşmalarınızı duydum. Bir tek seçeneğimiz kaldı. Pazar şimdiye kadar kapanmış olmalı. Ama Bargi Barajı'nda bir terzi var. Bütün dükkanlara bu tip örtülerden dikiyor. Bir deposu var. Örtüleri orada bulabiliriz.
Sağ ol abla. Beni kurtardın. Piyush, sen bakabilir misin?
Evet, hemen gidip bakarım.
Piyush. Mayura, Piyush da alabilir ama sen de onunla gitsen daha iyi olur. Demek istediğim depoda çok çeşitli örtüler olmalı. Birbirinden farklı yüzlerce örtü. Tek başına nasıl seçecek? Sen gidersen en iyisini seçersin. Lütfen kabul et Mayura. Planımın işe yaraması için ikinizin de gitmesi gerekiyor.
Hayır abla, Piyush idare eder. Piyush, lütfen.
Mayura, sanırım Mega doğru söylüyor. Ben bazen çoraplarımı bile yanlış giyiyorum. Eğer sen de gelirsen işimizi çabuk bitiririz. Vakit kaybetmeden de geri dönmüş oluruz. Hadi lütfen gidelim.
Peki tamam, ben de geliyorum.
Tamam, bir an önce dönmeye bakın. Ama bundan kimseye bahsetmeyin. Omkar örtülerin yırtıldığını öğrenirse hem üzülür hem de çok kızar.
Doğru.
Tamam.
Burayı ben idare ederim. Zaten dua töreni var. Yani kimse ne zaman gidip ne zaman döndüğünüzü anlamaz.
Sağ ol abla.
Teşekkür ederim Mega.
Bir an önce dönün.
Gidelim.
Gidelim.
İşte üçünüzün ilişkisi bu geceden sonra tıpkı böyle olacak. Zavallı.
Mayura. Ne oldu?
Bilmiyorum Piyush. Kendimi çok tuhaf hissediyorum. İçimden bir ses hiç dışarı çıkmamamı, evde kalmamı söylüyor ama bilmiyorum.
Neden böyle düşündüğünü bilmiyorum Mayura. Ama geç kalıyoruz artık.
Nasıl anlatsam? Kendimi gerçekten çok garip hissediyorum. Sanki biri beni durdurmak istiyor.
Çünkü Omkar abim için endişeleniyorsun. Bu yüzden de tuhaf hislere kapılıyorsun. İşimizi görür görmez geri döneceğiz. Mayura, çok az vaktimiz var. Hadi başka bir sorun çıkmadan önce işimizi halledelim artık hadi. Lütfen anla. Bundan başka seçeneğimiz yok. Mayura hadi. Gidelim artık.
Ne Mayura ne de Piyush ortada görünüyor.
Depo sahibi buradan istediğimizi alabileceğimizi söyledi. Başka işi varmış, o yüzden de hemen alıp gidelim hadi.
Tamam. Ne kadar çok şey var.
Mayura. Burada her türden kumaş var.
Evet.
İşimiz erken bitecek.
Bu sefer Omkar'ın kızmasına fırsat vermeyeceğim.
Mayura.
Mayura evlendikten sonra kendine yakın bir dost buldu. Mayura o kadar güzel ki her erkek onun gibi bir arkadaşı olsun ister.
Piyush.
Birbirlerine çok yakışmışlar. Gerçekten ikisinin uyumu çok güzeldi.
Tam aradığımız gibi bir tane buldum Piyush. Omkar bunu görünce çok sevinecek.
<laughs> Evet.
Gidelim mi?
Tamam, hadi gidelim.
Piyush, kapı neden kilitli? Ne oldu?
Görünüşe göre sıkışmış. Kimse yok mu?
Kapıyı açın.
Kapı sıkışmış. Kimse var mı?
Damat uzun süredir Mayura'yı arıyor. Nerede Omega?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.